Şu gördüğünüz ahırda, yıkıntıda insanlar yaşıyor. Belediye bu insanları zor durumda bırakıyor. Bakın, bakın işte. İşte görün belediyenin yaptığı duruma, insanların evlerini yıkıyorlar. Konya'nın merkezinde oturuyor bu insanlar. Bu insanları çıkmaya zorluyorlar. Buyurun. Milleti evinden, yurdundan ediyorlar. Konya Belediyesi. Buyurun. Bizler gelen şahıslar, bizler bakanlıktan geliyoruz diyorlar. Bize gelen talimat bakanlıktan geliyor diyorlar. Bu insanları yurtlarından ediyorlar. Bir avuç gariban insanlara bunu belediye yapıyor. Belediye. Belediye yapıyor. Buyurun. Şu gördüğünüz yıkıntıda bir insan oturuyor. Bir kişi. Bir şahıs. Evet. Buyurun. İnsanların evlerini yıkıp zorda bırakıyorlar. 21. asırda işte görün buyurun. 21. asırda böyle insanlık dramı. İnsanlık dramı.